Aracımız 2013 model Fiat Doblo 1.3 Multijet Euro 5 motor. Müşterimizin şikayetleri sabahları beyaz duman rölanti dalgalanması, çekiş düşüklüğü, müşterimizin isteğiyle kurum temizliği işlemlere başlıyor. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir, kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz.
Çarpıtan da var.
Videomuza başlıyoruz. İşlemlere başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli ve hasar durumuna karşı aracı koruma altına aldık. Hava filtre kazanı çıktı. Aküyü söküyoruz. Akü çıktı. Akü yatağının sabitleme cıvatalarını 13 mafsalla söküyoruz. 3 adet sabitleme cıvatası var. Akü yatağı çıktı. Boğaz kelebeğine bağlanan intercooler hortumunu söküyoruz. 2 adet sabitleme cıvatası var. 10 lokmayla söküldü. Hortum çıktı. Boğaz kelebeğinin içi gözüktü.
Şimdi elektrik tesisatı ayrılacak.
Şu anda görüntüsü bu içinden. Tabi daha detaylı göstereceğiz. Elektrik tesisatını ayıracağız. Manifold çıkacak, egr çıkacak.
Elektrik tesisatını ayırmamız gerekiyor çünkü elektrik tesisatını ayırmadan manifold ya da veya egr, boğaz kelebeği falan sökülemiyor. O yüzden ayırmamız
Beyin fişini de çıkartıyoruz. Alanı genişletmek için yağ çubuğunu söküyoruz. Yağ çubuğunu çıkardık. Boğaz kelebeğinin 3 adet sabitleme cıvatasını 30 torksla söküyoruz. Boğaz kelebeği yerinden ayrılacak.
şöyle.
Boğaz kelebeği çıktı. Bayağı bir tıkanmış.
Ya bu kelebek görev yapamaz kolay kolay ve karşıya da gel. Hepsi kapalı yani, bir tane de açık ama bak tam şuradaki delik açık birazcık. Yanda soldaki, sağdaki ve alttaki deliklerin üçü de kapalı. Yani sökülünce göstereceğiz. Alanı yani egr sökeceğimiz için buradaki su hortumlarını ve şurada iki tane bakır partikülün gümüş hortumları var. Bunları da buradan alıp alanı genişleteceğiz. O yüzden buradaki
egr borusunu daha rahat sökebilmek için gördüğünüz gibi alt tarafta kalıyor.
egr borusunun egr tarafı, yani egr tarafına giren kısımda iki tane altı alyanlık civatası var. Onlar söküldü. Manifold tarafına giren kısım yani bu kısım ise burada ise 3 adet 30 torkluk civatası var. Bunlar da söküldü. Şimdi egr manifold egr borusunu dışarı alıyoruz.
Boru çıktı.
Açık olan kısım dediğim bu. Burası açık, kapalı, kapalı. Burada kapalı. Sadece burası açık. Çıkacak da.
egr kütüğünü söküyoruz. 3 adet 45 torksluk civatası vardı, söküldü. Şimdi yerinden bir ayrılacak. Egr kütüğüne bağlı olan hortumları da söküyoruz. Yerinden ayırmadan önce.
EGR kütüğü çıktı. EGR kütüğü, EGR borusu, boğaz kelebeği ve intercooler hortumu. Şu an çıkanlar bunlar. Karter havalandırma kutusunu söküyoruz. Arka tarafta bulunuyor. Manifoldun alt tarafında 2 adet 30 torksluk cıvata var. Peki neden sökülüyor?
Abi manifolda bağlı olduğu için yani onu sökmeden manifolda alamazsın içeri, tamam mı?
Manifoldun önünü açmak için. Emme manifoldun sabitleme cıvatalarını söküyoruz. 9 adet sabitleme cıvatası var. Üst tarafta 5, alt tarafta 4 Euro 5 motorlarda.
Söküyoruz.
Emme manifoldu çıktı. Tıkanmış. Şimdi içine telefonun kamerasını tutup daha detaylı göstereceğiz. İşte iç kısmı. Full tıkalı. Güzelce temizlenecek. Son halini de çekeceğiz. Öncelikle manifold'dan başladık. Kabasını alıyoruz. Biraz kazıma işlemi yapıp sonrasında tavaya dökeceğiz. Bakalım ne kadar çıkacak. Evet. İçinden çıkanlar. Hala da var yani daha. Bunlar bir kısmı sadece. EGR borusuna geçtik. Yine aynı şekilde kazıyoruz. Ne kadar tıkalı olduğunu görüyorsunuz.
Bak. Kapalı komple.
Deliklerin tamamını açıyoruz. Şimdi boğaz kelebeğine geçtik. Kabasını alıyoruz inceden.
Yani bu kelebek görev yapmaz.
Nasıl yok? Lambasız mı çalışıyorsunuz?
Evet.
Boğaz kelebeği nasıl bu kadar temiz çalışsın? Tıkanmış.
Çalışmaz. Ne yaparsan yap çalışmaz.
Kabasını aldığımız parçaları parça yıkama makinemize koyduk. Birazdan yıkayacağız. EGR kütüğünde bulunan EGR'yi de ayıracağız kütükten. O da yine yıkanacak ve temizlenecek.
Evet. Sarmış. Görüyor musun? Ne ileri ne geri. Şimdi mengenemizde çek.
Mengeneden yardım alacağız.
Hiçbir şekilde.
Parça temizliğimiz başladı. Parçalarımız temizlendi. Manifoldun iç tarafı gördüğünüz gibi tertemiz. Boğaz kelebeği aynı şekilde tertemiz. EGR tertemiz. Boru tıkalıydı, komple temizledik. Şimdi tellenecek, ufak bir tellenmeden sonra o da tamam olacak. Tertemiz oldu parçalar.
Evet arkadaşlar, egr temizliğini yaptık. EGR kütüğünü şimdi dışarıdayken montajını yapacağız. Üstünde zor oluyor. Dışarıdayken daha iyi, rahat. O yüzden şimdi montajını yapacağız.
Kütüğe oturttuk EGR'yi. Manifold contasını yerine oturtuyoruz. Manifoldu araca oturtuyoruz. Emme manifoldunun sabitleme cıvatalarını sıkıyoruz. 9 adet sabitleme cıvatası vardı bildiğiniz gibi. 45 torks'ta sıkılıyor. EGR kütüğünü takıyoruz. EGR kütüğünü taktık. Şimdi sıra EGR borusuna geldi. Güzelce tellendi. Son hali.
Contası üzerinde olacak tabii ki de. EGR kütüğünü sıkıyorum.
2 adet sabitleme cıvatasını altı alyanla sıkıyoruz.
Yok yok.
Boğaz kelebeğini takıyoruz. 3 adet sabitleme cıvatası vardı. 30 torks'la sıkılıyor. Intercooler hortumunu boğaz kelebeğine bağladık.
Buradan kelepçesini sıkıyoruz.
Araca kırmızı antifrizi koyuyoruz. Akü yatağını taktık.
Göremedim.
Aküyü takıyoruz. Yağ çubuğunu da taktık. Şimdi hava filtre kazanını oturtacağız yerine, hortumları bağlayacağız. Tesisat bağlandıktan sonra işlemlerimiz sona erecek. Hortumunu bağlıyoruz. Hemen akış metre fişini de takacağız.
Bak gel. Yanıma gelsene bak.
Ama takmadan önce,
Daha önceki arkadaşlar buraya normal kelepçe takmışlar. Kelepçeyi bu halde sıkmışlar. Bak ben bunu sökerken hiç yani hızlıca söktüğümüz için farkına varmadım ama şu an farkına vardım. Bu kelepçe sıkılı şu an. Kelepçenin takılacağı yer burası. Bak bu kelepçe sıkılı olduğu halde bak çıkıyor hala, görüyor musun? Ve takılıyor da.
çünkü yanlış yere takılmış. Yanlış yere takılırsa da kelepçenin bir anlamı kalmaz, bir görevi kalmaz. Tutacağı yere takılması gerekiyor. Şuraya takılacak ama buraya takılmış. Ne olmuş? Çıkıyor bu şekilde.
Kelepçeyi olması gerektiği yere takıyoruz.
Akış metre fişini de taktık. Araca marş yapıyoruz.
Son sesi bu şekilde. Doblo aracımızın işlemleri tamamlandı. Aracı müşterimize teslim ediyoruz. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Herkese hayırlı günler.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.